Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte buz ağacı yapacağız. Hatta hemen geçelim. Bu arada yeni baltalarım var. Bu var, bu var, sonra da bu var arkadaşlar. Bunun videosunu çektim. Bunları çekemem çünkü onlar limitli. Başladık mı demiş. Aynen. Karşım gel. Gel bakayım. Arkadaşlar bu arada yanımızda bugün Demo var, Demir var. Kamyona bineceğiz. Şimdi arkadaşlar bu buz ağacına gitmek için şöyle bir şey yapacağız. Hemen böyle gidiyoruz marketten. Buralara. Doğru mu gidiyorum bilmiyorum. Yanlış gidiyormuşum. Arkadaşlar yanlış gittik. Ana. Arkadaşlar maalesef şu buz mekanı var ya. Buz mekanı diyorum. Hani kar mekanı var ya, oraya gideceğiz. Kar mekanı. Kar mekanı. He, kar mekanının olduğu yerde tam buralarda olacak. Evet, doğru bulduk. Arkadaşlar şimdi böyle gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Burada kar mekanı olacak. Sen şu an video konuşulan değil mi? Sen şu an videoda konuşulan değil mi? Aynen. Arkadaşlar şimdi ama arkadaşlar şimdi dinamit gerekiyor. Dinamit için başka bir yere gideceğiz. Hemen gidelim. Şimdi gidiyoruz dinamite. Evet, dinamit olan bir yer var. Dinamit satıyor, oraya gideceğiz. <laughs> Neden çoğu kelimeyi tekrarlıyorum bilmiyorum. Hadi bakayım. Şu köprüye gidiyoruz. Şimdi de evet, açılıyor mekan. Bir arkadaş açmış zaten. Ah. Arkadaşım, arkadaşım. Şimdi arkadaşlar Allah. Heh. Şimdi arkadaşlar böyle gidiyoruz. Böyle geliyoruz sağa. Arkadaşlar ay pardon, yanlış yere geldik. Sağa gelmiyoruz. Arkadaşlar şimdi buradan dümdüz gidiyoruz. Lan ne vuruyorsun lan, ne vuruyorsun? Dümdüz gidiyoruz. Böyle gidiyoruz.
Böyle biraz gidiyoruz. Yani şöyle şu an gidiyoruz. Hemen. Şimdi burada bir tane market olacak. Arayalım o marketi. Ha, şurada. Şimdi burada duraklatacağız. Dinamit aynen. Dinamit al karşım. Evet. Koy koy. Koy la koy. Ne? Ne bakıyorsun oğlum? Ay ver ya, ver ya. Hayır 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 hayır. Onu değil karşım, onu değil. Demir. Demir nereye? Demir aldı götürüyor abi. <laughs> Demir aldı götürüyor. Aynen karşım. Ödemiş parasını da. Aferin. Şimdi bin la bin. Oğlum bin la. Bin. Bin. Oğlum bin la. Heh. Bindi. Arkadaşlar şimdi böyle hani ana mekana geri gidiyoruz. Hemen ana mekana gidip ya da yok la durdurmayacağım. Allah nereye geldik? <laughs> Yanlış yere geldik. Fail olduk. Hemen Buraya geldik arkadaşlar. Şimdi bu arada arkaya bakalım da dinamit düşmesin. Evet. Bir şey değil. Buraya bir daha gidiyoruz. Köprü açıktır inşallah. Evet, açık. Şimdi köprüden geçiyoruz. Ve oraya yine gidiyoruz. Hani o karlı mekan vardı ya. Oraya yine gidiyoruz. Evet. Şimdi oraya gidince bir şey yapacağız. Şöyle. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yani tabi siz bilirsiniz, zorlamıyoruz. Gel karşı. Şimdi bunu alıyoruz. Ben çok E demeye başladım. Pro YouTuber'lar gibi. Çünkü proyum. Ne diyorum? <laughs> Neyse. Ban ban. Aynen karşım ban ban aynen. Bismillah kaç! Kaç! Kaç oğlum, kaç kaç kaç. Allahu Ekber Allah. <laughs> <laughs> Allah abi. Evet, şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Şu evin olduğu mekana gideceğiz. Şimdi kanka burada beklesen. Kanka burada beklesen. Evet, arkadaşımız burada beklesin. Şuna ağaç atacağım. Arkadaşlar bir daha fail olduk. Hemen geliyoruz. Arkadaşlar fail olmuştuk az önce. Ve yerde şöyle bir şey bulduk. Arkadaşlar yerde böyle alev baltası diye bir şey bulduk. Bilmiyorum. Yani yerde öyle geziyorduk. Gidiyorduk. Yerde alev baltasını bulduk. Gel Demir. Gel kankam. Soruyorlar bir de. Ateş balta. Aynen. Arkadaşlar bir arkadaş bize neyin değeri dedi. Ben de ona ateş balta diyorum. Ama şöyle şimdi sıkıntı ya. Bu arada troll yapıyorum. Ha. Kanka. Bekle. Videoda izlersin. Aga maalesef arkadaşın beklemesi lazım. Videoda izler. Benim yürüyerek gitmem. Ha. Beni bekle. Arkadaşlar beni beklesin. Arkadaşlar ben oyundan çıkıp hemen geliyorum. Arkadaşlar maalesef fail olduk. Bir şey unuttuk aslında. Fail olmadık. Yani sadece unutulan bir şey oldu. Unutmasaydım. Hemen geri gidiyoruz. Ben neyi unuttuk diye soracak olan varsa şunu unuttuk arkadaşlar. Bir tane daha araba lazım. Onu unuttuk. Yapacak bir şey yok. Allah! Ya kedi yüzüme atlıyor ya.
Şöyle. Hemen ben bu arabayı unuttuk. Hemen gidip gidiyorum ben. Bekleyin siz. Evet arkadaşlar. Kanka sen beni burada bekle. Ağaç atacağım. Sen beni burada bekle, ağaç atacağım. İn. Arkadaşlar bunu arkadaşınızla yapmanızı tavsiye ederim. Arkadaşınız yoksa da edinin. Kanka videoda izlersin. Kanka videoda izlersin. Aga uf, bu da gelmek istiyor da ne yapabiliriz? Arkadaşlar gelmek istiyor Demir arkadaş. Şu anda Demir burayı izliyorsan sana buradan şunu söyleyeyim. Canım benim, maalesef sen gelemezsin çünkü birazdan neden olduğunu anlayacaksın. Turkish. Arkadaşlar şimdik maalesef Demir arkadaş gelemese de şöyle bir şey var. Demircim bak, sana buradan sesleniyorum. Gelemezsin, gelemezsin çünkü anlayacaksın, videoyu ileri sar videoyu ya da videoyu bekle. Anlayacaksın şimdi neden olduğunu. Yani çünkü gelemezsin. Bak, gelebilir aslında da yok, gelemez ya, gelemez. Demir arkadaş. Arkadaşlar Allah bismillah. Hayır hayır, takla atma diyecektim, atmadı. Allah razı olsun. Biraz dikkatli kullanayım. 11 dakika ne ara geçti lan? Evet. Aynı şey şurada ana mekandaki dağ gibi bir şey bu da. Parkur yok, mis gibi alan. Gidiyoruz. Evet, yeri bulduk bile. Birazdan göstereceğim size o ağacı. Evet. Şimdi gidiyoruz. Bismillah. Oy, çok zor gibi bir şey. La! Ana yine aynı yere mi döndük? Yo. La nereye gideceğiz? Allah Allah. Gidelim bakalım. Aynen aynen yok. Aynı yere dönmemişiz. İyi iyi.
Yok lan, aynı yere dönmüş. Ya çıldıracağım. Nereye gideceğiz? Heh. Arkadaşlar şimdi buradan araba sığdırmaya çalışacağım. Nasıl sığacak mı? Aa, gidiyor lan harbi. Allah! Hayır. Evet, arabayla gidemezsiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şunu da şöyle koyak ateş baltasını. Havluyu dursun. Arkadaşlar ben bu ateş baltasını nasıl buldum? Yerde buldum. Evet, yerde buldum. <laughs> Geziyordum ya, yerde buldum. Hemen gidelim. Şu yukarıya çıkacağız. Zor değil. Buradan çıkılıyor mu? Çıkılmıyor maalesef. Şöyle şuraya gideceğiz. Gidilmiyor. Nereye gideceğiz biz? Bizim kedi de yastıkla oynuyor. Aa bakın orada orada, evet orada. Gördük. Demircim gösterdim size. Arkadaşlar ananı neden böyle bir şey yaşandı? Dur Demir'e yazayım, fail olduk. Demir. Bir dakika. Geri döndüm arkadaşlar. Az önce fail olmuştuk biliyorsunuz. <laughs> Arkadaşlar şimdi Demir arkadaş bir anda şöyle dedim. Ben de gelmek istiyorum, beklemek istemiyorum dedi. Ama kabul etmedim. Zaten hızlı olacak. Çok uzun sürmeyecek. Şimdi gidiyoruz dağa falan. İşte gidiyoruz. Işıkları açalım. Önümüzü daha rahat görebilelim. Sisli ve gece. Sisli ve geceyi sevmiyorum. İşte geldik. Burada ışık çalışmıyor. Yok, çalışıyor. Olsun, ben yine de ışığı kullanacağım. Arkadaşlar böyle beyaz mekana gelince ışığa gerek kalmıyor zaten, gerek yok. Allah. Buraya gidiyoruz ve böyle. Arkadaşlar sürekli şansınızı deniyorsunuz yani. Belki bir ihtimal arabayla olmadı. O yüzden gidiyoruz. Az önce bilmediğim bir şeyleri bilmediğim için fail olduk maalesef. Yapacak bir şey yok. Allah.
Yine basacağım, canım çekti. Onun. <gasps> Uy, düşüyorduk. Aga. Olsun olsun, bir şey yok. Bak kediye de aynı zamanda bakıyorum. Benim üstüme atlayabilir. Az önce atladı. Neyse boş verin. Şimdi bir saat geri gidiyor. <laughs> Bir saat gitmekle uğraşacağız. Demir arkadaş biraz sabırsız. Onu çok bekletmemek için hızlı olmaya çalışıyorum. Sakın buraya atlamayın benim gibi, yoksa fail olursunuz. Çok büyük bir fail. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Hadi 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 hadi. Şunu atasım geldi. Sen burada kal. Şaka yapıyorum tabii ki de. Manyak değilim. Kal. Gel hele. Hadi düşünsenize, yere atınca bir anda yok oluyormuş. Üf. Arkadaşlar böyle yukarı çıkıyoruz. Geldik. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Her yer buz falan. Gördüğünüz gibi. Demir, burayı izliyorsan bak koçum, gördüğün gibi buz mekanı böyle bir şey. O da gelip görmek istiyordu. Hayır dedim maalesef. Gelemezdi. Olmaz. Evet, şimdi Allah. Buzu atalım. Gel. Bismillah. Hadi git bakalım. Evet. Uf. Attık. Attık. Arkadaşlar bir dakika, ben geliyorum. Hemen. Geldim arkadaşlar. Bizim kediyi camın önünden aldım. Atlayabilir. Evet, attık. Bir tane de attık. Mükemmel gidiyoruz. Arkadaşlar ben çok atmaya çalışıyorum. Şunu da yapsak yeter. Ya da yok la, bir tane daha yapalım. <laughs> Neyse. Ya bir sürü ağaç yollamaya çalışacağım yani. Yapabildiğim kadar. Dur yazalım. Gelmiyor olabilir. Geliyor mu? Demir'e yazdım şu anda. Geliyordur inşallah. Aynen. Şunu da alalım.
Geliyormuş. Yok. <laughs> Ne oldu lan? Aa, bununla vurursak ne olur? Bir daha yapmayacağım. Arkadaşlar bomba patlayacak. Şimdi kırıyoruz, kırıyoruz, kır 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 kır. Ve kırdık. Bu da sondu artık. Bismillah diyeceğiz. Bu arada bir tanesini de demire vereceğim. O yüzden 6 tane yapacağım. Kendime 5, bir tane de demir. <laughs> Kırıl bakalım karşı. Aynen. Bunu da demire alacağım. Bismillah. Atlıyoruz. Huhu. Hadi lan kay. Arkadaşlar böyle kayılmıyoruz. Ha, kayıyor. Lan. Evet, şimdi bir saat gitmekle uğraş. Orada bende neler var? İyi. Evet. Arkadaşlar bir saat gitmekle uğraşıyoruz. Kanka onları arabaya yükle. Kanka onları Demir'e kanka onları arabaya yükle diyorum. Aynen. Arkadaşlar Demir'e de verecek. Hadi. Lan bu ne? Oğlum bu ne lan? Oyun bug'a girdi. Oğlum. Of ya. Aynen. Arkadaşlar alalım hemen ağaçlarımızı. Aldık. Güzel. Allah'ım inşallah Demir'in yine oyundan atmaz. İnşallah, amin ya. Demir sürekli oyundan atılıyor. Maalesef.
Evet. No. Bir saat uğraştıracak şimdi bunlar bizi. Arkadaşlar, biz bunları bir yükleyip geliyoruz hemen. Evet arkadaşlar, biz bunları koyduk. Şimdi eve geri gidiyoruz. Aa bak, burası sıkıntı. Aga burası çok sıkıntı. Burası bayağı sıkıntı. Bayağı bir sıkıntı yani. Hadi hadi, değme değme. Bismillah. Allah değmedi vallahi billahi değmedi vallahi billahi değmedi vallahi billahi ne diyorum ben? İşte değmedi. Nice aga, güzel, iyi. Arkadaşlar bu arada demire de koyduk. Tek bana koymadık. Ben hemen eve gidip geliyorum. Arkadaşlar şimdi kırakla kır. Ha. Arkadaşlar bakalım ne çıkıyor bundan. Şu 22 bin liralık lira mı? 22 binlik şeye lan. Yani küçücük şey olmaz tabi. Büyük bir şey lazım. Ama küçücük şey la. Bunlar içi var mı? La dur. Allah geberdi. Dur dur dur. İçi vardır iş. İçi var, içi var. Şimdi bunu buraya koyacağız arkadaşlar. Şimdi koyalım hemen. Koyduk. Ne gelecek? Ana bok gel. Arkadaşlar ne yapabiliriz ki? Dur. Tamam. Bir daha şansımı deneyeceğim. İnşallah güzel bir şey gelir artık. Bismillah. Allah'ım. Hadi. Arkadaşlar koyduk. Hadi iyi bir şey. Arkadaşlar lan. Aa geldi geldi geldi. Buz geldi. Bunu koyalım geri yerine. Şunu alalım. Arkadaşlar geldi. Gördüğünüz gibi böyle bir blok. Bakın böyle bir blok geldi. Bakalım. Demir. Demir. Arkadaşlar Allah razı olsun. Demir sana sesleniyorum.
Demir. Sana da verek. Sana da verek. Demir'e de vereceğim. Sana da verek. Demir'e de bir ağaç verek. Aga. Ağaçları da öldürdük. Ne yapıyorsun lan? Hadi bismillah. Arkadaşlar ben video dışında Demir'e de bunlardan veririm. Gördüğünüz gibi bugünlük videomuz bu kadardı. Bay bay. Hadi lan.